Et, dem et demişken şu son günlerin bir tartışma konusu var.
Yerine koyacaktır. Evet.
Ette kanserojen madde çok konuşuluyor. İşlenmiş etlerle ilgili de.
Dünya Sağlık e, biliyorsunuz Teşkilatı e, fazla et yemenin e, ve özellikle işlenmiş et ürünleri tüketmenin birçok kanser türünü arttırdığına dair bir görüş yayınladı.
Evet.
Bunun üstüne ortalık biraz karıştı. Çünkü biz et seven, etobur bir toplumuz.
Evet.
Ondan dolayı işin gerçeği şöyle, buna sucuk ve pastırmayı buna koymuyoruz. İşlenmiş et ürünleri derken orada özellikle sosis, salam gibi yani işlenmiş et ürünlerini, koruyucu katkı madde et ürünlerini kastettiler. Bir de aşırı miktarda yenen eti kastedildi. Dolayısıyla e, biz bir kaplan veya aslan değiliz. Ve bizim sindirim sistemimizde yırtıcı hayvanlarınkine benzemiyor. Et yemeyecek miyiz? Evet yiyeceğiz. Ama nasıl et yiyeceğiz? Mümkün olduğunca doğal besinle beslenmiş, mümkün olduğunca fazla işlenmemiş veya güvenli bir şekilde yapılmış doğal sucuk veya pastırma gibi, ama bizzat etin kendisini yemek de şey yok.
Evde bile sucuk yapılabiliyor zaten biliyorsunuz.
Yapılabiliyor ama bazı güvenilir firmalar da gayet kaliteli ve güzel. Çünkü artık Sağlık Bakanlığı, pardon Tarım Bakanlığı çok sıkı denetlemeleri var eskisine göre.
Doğru.
Ama evet, etin çok fazla tüketilmesi doğru bir şey değil.
Artık o karışımlar kalktı biliyorsunuz.
Özellikle kırk yaşından sonra dikkatli tüketmek lazım. Bazı hekimlerimiz de insanları kaplan, sırtlan veya aslanla karıştırıyorlar. İşte sabah şu kadar pastırma, öğlen bu kadar pirzola, bilmem akşam bu kadar. Bu kadar fazla et yerseniz çabuk çürürsünüz ve hızlı yaşlanırsınız. Eti dozunda yerseniz ise şifadır. İyi bir demir ve protein kaynağıdır.
Doğru.